Merhum babama. Allah'ın muradı senin sayende. Gelmişiz dünyaya, gülmüşsün baba. Bizi mutlu etmek varmış gayende. Bunu bir vazife bilmişsin baba. Çocuklar dilinde olmuş da hece, çabaların varmış kim bilir nice. Ne kar kış demişsin, ne gündüz gece, sen geçim uğrunda yelmişsin baba. Biz erelim diye mutluluklara, sen göğüs germişsin tipiye kara. Her nerede olsak düşünce dara, bizlere uzanan elmişsin baba. Sayende beyliğe çıkmış adımız, seninle anılır ancak kaydımız. Sen varken olmazdı geçim kaygımız. Çünkü sen hakkından gelmişsin baba.
Evet.
Katlanıp yokluğa oldukça katı, çekmişsin sineye yoksul hayatı. Bize vermek için sen saltanatı, meğer bizler için ölmüşsün baba. Yavruların için katlanıp aha, belki de girmişsin az çok günaha. Affın niyazımız yüce Allah'a, İnşallah, inşallah bir makam bulmuşsun baba, bulmuşsun baba.